Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte iki Ağustos iki bin yirmi dört Cuma gününün güncel hava durumu bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durumu videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere hava durumu ile ilgili gerekli tüm bilgilendirmeleri anında gerçekleştirmeye çalışalım. Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Bölgemiz tamamıyla güneşli olacak, herhangi bir ihtimal yok. Ve bölgemizdeki en yüksek sıcaklık otuz yedi derece. Ege bölgemizin de tamamıyla güneş etkisi altında olduğunu görmekteyiz. Ege bölgemizin en yüksek sıcaklığı kırk bir derece. Akdeniz bölgemizde tamamıyla güneşli ve sıcak olacak. Akdeniz bölgemizin en yüksek sıcaklığı otuz dokuz derece. İç Anadolu bölgemizin, e, çoğunlukla güneşli, yer yer parçalı bulutlu olduğunu görmekteyiz. İç Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı otuz dört derece. Karadeniz bölgesinde Batı Karadeniz güneşli, Orta Karadeniz parçalı bulutlu, Doğu Karadeniz hem parçalı bulutlu hem de gök gürültülü sağanak yağışlı. Karadeniz bölgemizin en yüksek sıcaklığı baktığımızda ekranda görebileceğimiz üzere otuz üç dereceye kadar çıktığını görebilmekteyiz. Doğu Anadolu bölgemizde Kars ve Ardahan gök gürültülü sağanak yağışlı, diğerlerimiz güneşli ve parçalı bulutlu. Ee, Doğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı otuz beş derece. Güneydoğu Anadolu bölgemiz ise tamamıyla güneşli olacak, ekranda görebiliyorsunuz. Herhangi bir ihtimal yok. Güneydoğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı otuz dokuz derece. Yani ülke genelindeki tabloya baktığımızda beş ilimizde yağış ihtimali oldukça fazla. Diğer illerimiz genel itibariyle güneşli ve parçalı bulutlu olacak. Yani havanın açık olacağını sizlere söyleyebiliriz. Ee, bu durumun birkaç gün daha devam etmesi ardından yağışların bir miktar daha artması bekleniyor. Bu videomuzda iki Ağustos iki bin yirmi dört Cuma gününün yirmi dört saatlik Türkiye Genel Hava Durum programına siz değerli takipçilerimize bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.